Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük 6 dolandırıcısı.
Şimdi dolandırıcı deyince zaten hemen akla bir çiftlik bank geliyor. Bizim tosunumuz, tosuncuğumuz. Var mı tosuncuğumuz listede?
Tosuncuk listenin birinci sırasında Mehmet Aydın.
Evet. Evet.
Söyleyeyim mi ne kadar dolandırdığını?
Ne kadar?
132 bin kişiden yaklaşık 1 milyar lira para toplamış.
Paraya bak be. Yakın zamanda olan bir tane daha söyleyeceğim. Thodex vardı galiba, ismini hatırlamıyorum ama şirketin adı Thodex.
Thodex, evet. Faruk Fatih Özer listenin 4. sırasında, o da 400 bin kişiden 2 milyar dolara yakın para toplamış.
Abi ne para vurmuşsunuz ya, gözünüzü seveyim ya. Ayıp ya. Efsanelerden gitmek istiyorum. Bu Sülün Osman diye bir tane köyden gelenlere böyle işte köprü satıyordu, Galata Kulesi'ni falan satıyordu değil mi? Öyle bir şey vardı.
Evet. Sülün Osman. Listenin 5. sırasında ama ne kadar dolandırdığı bilinmiyor.
Siirtli bir iş adamı vardı. Fadıl, Jet Fadıl. Var mı listede?
Jet Fadıl, Fadıl Akgündüz listenin 3. sırasında binlerce kişiden milyonlarca dolar toplamış.
Başka ne var?
Dur, ipucu vereyim ikinci sırayla alakalı.
Ver.
Futbolcuları dolandırdı.
Seçil Erzan ya.
Seçil Erzan listenin ikinci sırasında ve 250 milyon TL.
Ne kadar vurmuş? 250 milyon TL, dile kolay.
6. sıra kaldı.
Onu seyircilere soralım ya, izleyicilere soralım.
Bir şey söyleyecek misin bu liste hakkında?
Yani gerçekten ne denir? Helal olsun da denmez. Haram para. Sağlık olsun diyelim.
<laughs> Doğru söylüyorsun. O zaman size soralım. Sizce listenin 6. sırasında hangi dolandırıcı vardır? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.